Adventure İstanbul kanalından herkese merhaba. Bugün Zeki Hocam'la beraber motosiklete başlayanların kafasında oluşan en temel sorulardan bir tanesi scooterla mı başlayalım, vitesliyle mi? Bunu cevaplayacağız.
Vitesliyle mi başlasın? Başlayalım scooterla mı? Ee, vitesliyle scooter'ın farkı ne? Yani bunu bilmeyen olabilir. Vitesli
Vites yok, debriyaj yok hocam.
değil mi?
Biri vitesli, biri vitessiz.
Tam vites, vitessiz yani scooter'da ne var? Tamamen üç tane şey var sadece. Gaz kolu, ön fren, arka fren. Bir bisiklet gibi yani.
Ki bana göre mesela, size göre ön fren, arka fren var.
Başka?
Bana göre fren vardı sadece.
Hmm.
Bilmezken.
Gaz ve fren var, öyle mi diyelim?
Aynen.
Tamam. Yani otoma, bu bir scooter ve otomatik. Dolayısıyla vitesle ve debriyajla uğraşmıyoruz. Uğraşmıyor buna binen. Ee, ona binen de e, hem iki elini hem iki ayağını kullanıyor. Ne var? Gaz var, debriyaj, koordinasyon var.
Koordinasyon.
Ama peki bu muhabbetin, bu sohbetimizin sonunda e, ne çıkacak? Aa, kesin otomatik almam lazım veya kesin vitesli almam lazım diye bir şık çıkmayacak. Neye göre çıkacak?
Ya bunu başta söyleyelim. Hani biz kimseye burada e, şunu yapın demeyeceğiz. Aramızda tartışacağız. Sonucunda da siz e, hangi tarafı seçerseniz. Hocam ben çok merak ediyorum. Siz neyle başladınız?
Hmm.
Vitesli mi, scooter mı?
Sonra söylesek?
Ha, sürprizli olsun.
Ya sonunda söyleyelim.
<laughs> Tamam.
E, çünkü aynı soruyu ben de sana sormayı düşünüyordum. Böyle oldu. Şu olacak yani sonuçta kesinlikle bazıları için otomatik çok uygun, scooter çok uygun. Bazıları için de motosiklet çok uygun. Bu arada şey mi diyelim yani? Scooter ayrı, motosiklet ayrı mı diyelim? İkisi de bir motosiklet mi? Sence ne?
Yani hocam şöyle, ben scooter kullanırken bana e, ekipman giyiyorum diye bile şey yapıyorlardı. Niye giyiyorsun gibi. Yani scooter kullanan motorcu değil midir?
Yani scooter seksen ile gidiyorken düşünce bir şey olmuyor ama vitesli de oluyor mu?
Aynen yani ki çok da güzel. Düş, bir tek scooter'da düştüm ben. <laughs> Gelin görün ki.
Evet.
Yanlış frenden.
Ee, şöyle gibi galiba, hani balıkçıya gidiyoruz diyoruz ki e, balık ne kadar, hamsi ne kadar?
Aynı muhabbet.
Diyoruz ya, yani sanki hamsi ille bir, hamsi de balık ama hamsi ayrıca ifade ediyoruz gibi. Sanki scooter'ı ayrıca ifade ediyoruz. Onun için e, motosiklet sınıfı içerisinde değil gibi değil. O da motosiklet içinde ama ayrıca scooter diyoruz. Neyse.
Yani benim fikrim şöyle hocam, bu mesela işte biz endurocuyuz. Biz işte süper sport kullanıyoruz. Biz de scooter kullanıyoruz. Bence hani oradaki ayrım o. Hani o rahatlık ne beklersin?
Hmm. Eşit ayrım yani.
Aynen. Hani ben viteste bilmem neyle uğraşmak istemiyorum diyen scooter alıyor.
Ana çatı içindeki. Hmm.
Ben hız yapacağım diyen süper sport alıyor. Ben biraz araziye de gireceğim, yolda gideceğim diyen enduro alıyor. Ya bence oradaki ayrım tamamen o sınıf ayrımı. Yoksa scootercı motorcu değildir.
Peki o zaman yıkılsın.
Algısı yıkılsın <laughs> falan.
<laughs> Evet. Ha, ayrıca herkesin, bütün motosikletçilerin birçok birçoğunun hem e, farklı tarz bir motosikleti var hem scooter'ı var. Yani iki motosiklet aynı anda, üç motosiklet aynı anda kullanan insanlar var. Dolayısıyla e, bence scootercı da motorcudur. Ama scooter kavramını, motosikletle scooter kavramını karşılaştırmada kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Neyse, sıkmayalım. Peki şu, şunu merak ediyorum. Mesela ya scooterla mı başlasam vitesliyle mi? Sorusunu düşünen kaç tip farklı insan var sence? Yani motosiklete başlıyorum ya diyor ya birisi. Niçin başlıyor? Yani işe gitmek için başlayan var. Hobi için başlayan var. Ee, ne bileyim. Ee, seyahat için başlayan olabilir değil mi? Ana sebepler. Bu, bu, bu tiplemelere göre değişir mi mesela?
Yani şöyle hocam, genelde mesela etrafında da bir örnek yoksa insanlar ben işe gidip geleceğim zaten diye scooterla başlıyorlar. Sonrasında evriliyor işte daha vitesliye de mi geçsem falan diye. Ki bunu etrafımızda örnekleri de var. Önce sadece scooter kullanabileceği bir ehliyeti alıp sonrasında ya ben ne yaptım vitesliye de binermişim diyen insanlar var etrafımızda. Ama onun haricinde ben mesela bir maxi scooter'ı deneyimlerken şunu düşündüm. Bir maxi scooter'ım olsa uzun yol ne kadar keyifli olurmuş. Hani enduro'm var ama o konfor, o bagaj altı rahatlığı filan, eğer çok konforlu, yani çok konforu seven bir insansan, kafamda işte viteste atayım bilmem ne de demiyorsan sanki scooter.
Hmm.
Ama bir yandan da e, şey var mesela, bir yerden kaçmak istiyorsun, vitesi düşür, devre artır kaç. E, orada da bir aynen.
Tork, anlık tork mu daha? Şimdi şeyle, scooterla uzun ülkeler seyahat eden var. Ülkeler arası seyahate giden bile var.
Hı hı.
Yani dolayısıyla her motosikletle her yere gidilir. Ancak hangisiyle başlayalım? Birincisi mesela şunu, oturuş pozisyonu her ikisinde farklı mı?
Evet.
Farklı. Scooter'da, e, scooter'ın oturuş pozisyonunda ha neler var mesela?
Mesela hocam şeyi çok merak ediyorum. Bu motoru bacaklarımızla kavramamız çok önemli ama scooter'da böyle bir imkanımız yok. Sizce hani hangisi daha güven sağlıyor?
Yere basma anlamında, stabilite anlamında, scooter, geçi şu an çok iyi tasarlanan scooterlar var ama ayağımı içeri soktuğum için ve bir masada oturduğum gibi. Hı hı. Bir arkadaşım vardı, şöyle derdi, scooter nedir? Masada oturur gibi öyle oturulur mu? Öyle motosiklet mi olur derdi. Efendim, şimdi burada masada oturur gibi, bir sandalyede oturur gibiyim. Ayağım içeride ve saracak bir şeyim yok. Bir depo yok. Dolayısıyla ağırlık merkezini korumak, stabiliteyi her iki tekerin de eşit yere basmasını sağlamak için daha zorlanıyorum ona göre. E, ama yine ne yapabilirim? Bir miktar dizlerimi birbirine yaklaştırarak özellikle e, manevralarda evet ağırlık merkezini ortaya almayı sağlayabilirim.
Virajlar.
Ama bu aynı zamanda bir avantaj mıdır? Bu boşluk bir avantaj değil mi aynı zamanda ona göre?
Düş, düşünce mi hocam?
Yo, şuraya badadiz madadiz koyarım buraya.
Ha, pazara gidince yani tertemiz.
Değil mi? Pazara gittim, markete gittim, buraya bir sürü şey koyabilir miyim?
O zaman scooter terlik midir diyorsunuz hocam?
Yani ya ben alışverişte günlük kısa mesafede şehir içinde bir şeyler taşıyacağım, işten gelirken paket koyacağım buraya dediğinde burası koca bir boşluk var burada. Dolayısıyla bu boşluk onda yok. Onda ne?
Ya az önce bahsettiğim konfor muhabbeti. Altını açarsın, altına doldur poşetleri. Elmaları alta koy, patatesleri öne koy.
Evet.
Kutu mu aldın ortaya yerleştir.
Koy. Burada bir, bir de ne var? Koltuğun altında e, scooterların koca bir bagaj var. Neredeyse bir e, bebek beşiği kadar bir e, şey var, avantaj var.
Alan var.
Ama vitesli ne takmak zorundasın ona? Ekstra bir bagaj e, kaymak zorundasın.
Top case.
Dolayısıyla yük taşıma kapasitesi aslında e, algıya rağmen tersine scooter'da daha fazla.
Evet.
Yükü önemseyenin ne yapması lazım o zaman? Şu boşluğu ve şurayı, bagajı önemseyenin scooter'ı tercih edebilir. Peki koordinasyonda nasıl?
Hocam ben aynı soruyu mu soruyoruz birbirimize bilmiyorum ama şey sormak istiyorum. Gerçekten mesela trafiği okurken vites bizim dikkatimizi dağıtır mı? Farklı bir şeye daha odaklanıyor muyuz? Yani biz belki artık bir alışkanlık kazandığımız için bunun farkında değiliz ama yeni başlayan bir insan hani gaz ve fren mi yoksa vites de atacak, onu da yapacak. E bu adam trafiği okumayı nasıl öğrenecek? Bu geciktirir mi? Bu bir etken midir?
E tabi sadece iki elimi kullanmakla iki ayağımı ve iki elimi, dört uzvumu kullanmak arasında fark var. Bir koordinasyon gerektiriyor ama bu ne kadar zaman alır? E, kişilerin e, zihinsel yapılarına göre e, birisi üç yüz kilometre içerisinde bu koordinasyonu halleder. Artık otomatikleşir.
Hı hı.
İki eli iki ayağı. Kimisi de iki bin kilometre sonra edebilir. Ama eninde sonunda o koordinasyon otomatikleşir. Yani kimse hala sürmeye devam ediyor, binlerce kilometre yapmış, ya bir dakika şimdi hangi ayağımdaydı, hangi elimdeydi diye düşünmez. Eninde sonunda otomatikleşir. Sadece o süre önemli yani. Ama şunu diyen birisi mesela ben ehliyetimi aldım, kıyafetlerim, korumalarım tamam, scooterla başlayacağım. Bugün ilk işe mi gideceğim? Ee, o zaman ne olacaktır? Yeni ilk gün, ilk günler, ilk kilometreler için sadece iki elini kullandığı için daha rahat edecektir. Yani dolayısıyla burada kendi koordinasyonuna güvenen kişinin, mesela ben onu şöyle ölçerim. Biri iyi çifte telli oynuyorsa, horon oynuyorsa ritim duygusu var demektir. Ritim duygusu olan kişinin koordinasyonu da gelişkindir mesela. Daha çabuk öğrenir ritim duygusu olan. Ee, ritim duygusu daha zayıf olan insanlar daha geç öğrenirler. Beyin daha e, o yazıyı, kalıcı yazıyı daha geç yazabilir. Dolayısıyla ben o riski almak istemiyorum. Efendim, vitesliyle uğraşmak istemiyorum. O e, sadece yolu, sadece gaz ve freni düşüneceğim, iki elimi bir de yola bakacağım diyen insan için otomatik olduğundan scooter daha iyidir. Ama peki şunu soruyorum. Sürüş keyfi hangisinde daha iyi?
Ya bu taraf hocam ya.
Sence?
Yani bu tarafta daha keyifli sanki. Yani o vitesle şeyle kendi e, ivmelenmeni ayarlayabiliyor olmak. Atıyorum benim motorum e, düşük devirlerde çok güçsüz bir motor. Yukarı yokuş çıkarken hemen düşürüp daha ivme, hızlı bir şekilde ivmelenebiliyorum. Ama mesela scooter'ım varken e, yokuşta artçıyla beraber e, artçımı indirip devam etmişliğim var çok dik bir yokuşta. Çünkü gitmiyor motor.
Gitmiyor. He. Hmm, anladım. Ee, sürüş keyfinde evet. Ben de senin gibi düşünüyorum. Sürüş keyfi bakımından vitesli motosiklet hem tam e, at gibi oturabildiğimiz için hem de bir gücü biz kontrol edebildiğimiz için istediğimiz anda e, sürüş keyfi vitesli motosikletin daha fazla. E, ama e, scooter'da evet konfor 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 öne çıkıyor. Yani yeni başlayan için. Peki şeyi sor- sorayım. Mesela e, yeni başlıyorum, yatırdım, lololo oldum diyoruz. Ya lololo tutun beni. Kaçtı elimden. Hangisi daha çok çizilir? Bu mu? Scooter mı çizilir yoksa vitesli mi? O mu?
Sanki scooter daha çok çizilir gibi hocam.
Değil mi? Çünkü çok elbisesi var, çok şık.
Evet, evet, evet.
Evet, scooter daha çok.
Özellikle bir Vespa'nız varsa hayat çok zor hocam.
E, bu bir Vespa. Bu arada Şeyma'ya teşekkür ederim. Şeyma daha teşekkürler arkadaşımız. E, konu mankeni olarak Vespa Primavera yüz ellisini bize verdiği için ve onu sürücü kursuna konu mankeni olarak eğitim motorlarını bize verdiği için. Peki şey satacaksın. İkisi de ikinci eli anlamında.
Hmm.
Aynı mı?
İkinci el anlamında sanki scooter daha avantajlı değil mi hocam?
Aynı. Daha mı çabuk satılır? yüz elli cc, işte bu yüz elli cc, o da yüz elli cc, o yüz yirmi beş, o da yüz elli cc olsa eşit değil midir?
Sanki e, e, scooter daha çok satılır.
Sana göre daha mı hızlı?
Çünkü dediğim gibi insanlar genelde işte e, işe gideyim ya da işte pazara giderken kullanayım diye daha düşük C C scooterlar daha hızlı elden çıkar diye düşünüyorum.
Hı. Bir, demin sen değindin aslında, orayı açabiliriz. Birçok insan önce ya ben motosiklet işim yok, ben işe gidip bezdim bu trafikten deyip scooter alıyor. Sonra ne diyor? Ya bu ne kadar güzel, ne kadar güzel bir şeymiş.
Bezdim mi? <laughs>
Ben diyor bunun başka model motosiklet diye bir şey de varmış, ona da bakayım diyor. Veya tersi, sırf hobi için motosiklete başlıyor, sonra scooter'ı keşfediyor. Aa, scooter diye bir şey de var. Ben diyor seyahat hobi motosikletimi kırmayayım, trafikte eskitmeyeyim diyor. Böyle, böyle de geçişler var. Başka ne açıdan de kıyaslayabiliriz ikisini? Konfor açısından, koordinasyon açısından, yolcu taşıma olarak genelde sele konfor olarak hangi daha konforlu?
Scooterlarda genelde daha konforlu oluyor ve hani aynen sele, sanki artçı için daha geniş bir yer var.
Değil mi? Daha, daha çok, sele çok geniş. Evet. Bunda daha küçük, evet.
Ya ben tek başıma bunu <laughs> kaplayabiliyorum gibi görünüyor.
<laughs> Ve ben de tek başıma, merak etme. Ben de tek başıma kaplıyorum bunu.
Teşekkürler hocam, beni yalnız bırakmadınız.
<laughs> Türkiye ortalamasından uzunsun yani çok. Peki başka ne kıyaslayabiliriz? Ha bak, rüzgar ve cam olabilir mi?
Hmm.
Peki yağmurda? Hadi bakayım.
Hocam çok net bir şekilde scooter diyorum.
Yağmurda hangisi avantajlı?
İki hafta boyunca Konşu'nun Forza'sını vermedim.
Hmm. Hmm.
İki hafta.
Yani müthiş bir şey.
Ne, ne var, ne yaşadın?
Yani bacaklarım içeride, yani bir saklanıyorsun. Şeyde direkt rüzgar dizlerinde, bacaklarında. Orada kesinlikle scooter.
Hem camı var uzun.
Evet.
Ee, yani soğuktan ve rüzgardan ve yağmurdan. Peki yağmur yağmıyor ama yerler pis. Çamur, toz var. Üstü başım hangisinde daha temiz kalır?
Scooter'da. Yani bacaklar içeride. Yani benim bu şeyi görmüşsünüzdür hocam.
Evet.
E, kordura pantolonum. Bu buralar çamur içinde.
Hı.
Her gün sil gene çamur içinde.
Hı.
Çünkü teker sürekli atıyor.
O zaman bu titiz ay çamurcu adamın hangi neyse temiz?
Bu taraf hocam.
Scooter. Evet. Ya kardeşim ben giyerim pantolon, motor pantolonumu iş yerinde de çıkarırım. Ama yine de motosiklet zevkimden ödün vermem diyen adam için burası.
Bu taraf.
He. Peki diyelim ki beyaz yakalı bir işte çalışıyorum. Ve şık şık toplantıya gideceğim. Laptopum da var.
Scooter değil hocam o zaman.
Neden?
Vespa. <laughs>
Vespa. Vespa. <laughs> Şimdi evet şeyle yani özel bir motosiklet kıyafeti görece. Yani motosiklet bildiğimiz kıyafeti giymeden de binebileceğim motosiklet, görece daha şık kullanabileceğim motosiklet hangisi?
Hı hı.
Bu.
Vespa, yani Vespa diyorum, <laughs> scooter yani.
Evet. Bir kere Vespa, scooter, evet. Ayakkabıların bir kere ne olmayacak? Kirlenmeyecek.
Kirlenmeyecek.
Evet, otomobil gibi olacak falan filan.
Temiz bir şekilde.
Başka ne açıdan kıyaslamalıyız sence?
Aklıma.
Aynı bunda kullanacağı korumayı bunda da kullanmak zorunda değil mi?
Evet.
Evet, kaskıdır, montudur, eldivenidir. Bunlar, bunlar ha, hani
Yani şunu da söyleyelim izleyicilere Zeki Hocam müsaadenizle. Ee, gerçekten scooterla başladığım zaman, ben scooterla başladım bunu tekrar söylüyorum. Ben full ekipman biniyordum. İnsanlar bana gülüyordu ve ben otobanda şöyle bir ablayla denk geldim. Etek, topuklu ayakkabı, titreye titreye işe gidiyor. Yani ya düşsen abla dedim, ya düşsen ne olacak?
ya İtalya'da bile yok bu kadar cesur süren. Geç Yunanistan'da şunu görmüştüm ben. İnsanlar e, kasksız da çok süren var da. Orada e, insanlar e, mesela şort ve e, atletle, motosiklet terlikle, motosiklet değil scooter.
Hı hı.
Scooter zaten kullanıyorlar da motosiklet sürüyorlar. İtalya'da gördüm, şeyde gördüm. E, yani Akdeniz ülkelerinde gördüm. Ama şöyle de bir şey mi? Bir güven geliyor insana. O kadar sizi koruyor ki, trafik kültürü o kadar güvenliğe dayalı ki. İnsanlar tedirgin olmuyor belki de yani.
Hocam ne kadar şey olursa olsun insanız yani, en ufak bir hatada düştüğün zaman seni derin ne kadar buna dayanır? Bambaşka konulara kaydık hocam biz.
Evet, deriyi bilmiyorum ama e, insan kemiği en fazla, en güçlü insan kemiği yirmi kilometre hıza kadar organları koruyabilirmiş, kendini koruyabilirmiş.
<laughs> yirmi kilometre.
yirmi kilometre, yirmi kilometre sonra çat.
Hmm.
Bazılarınki beş kilometrede gidiyor da bazılarınki yirmi kilometre. Başka ne açıdan kıyaslayabiliriz sence? Bakım maliyetleri olarak çok fark eder mi?
E, Sanki bu tarafta daha çok bakım var hocam.
Nasıl?
Ee, yani e, bir, bir kere burada evet zincir var.
Zincir mi var? E onda zincir var, bunda da aktarma kayışı var.
Kayış daha
yirmi bin falan gidiyor. yirmi beş bin aynı zincir de o kadar gidiyor.
zincire bire yağlı dur hocam.
Ha, zinciri yağlıyorsun bu.
Aynen, yani onu takip etmek zorundasın.
Ya. Ha, orada zinciri yağlıyorsun.
Temizleyeceksin. Yani scooter'a su dök, yıka, temizle, geç.
Bu.
Bu tarafta zincirini temizle.
Sonra yirmi he. Yani evet, yani değil, doğru. Başka bakım anlamında ama e, peki kişi eşit o eşit iki kişi düşünelim. Kendim yapacağım bakımını dediğinde scooter'ın kimi kolay, scooter'ın kimi kolay, o mu kolay?
Bu taraf kolay.
Vitesli daha kolay.
Evet.
Bakımını balata değiştireceğim, yağ değiştireceğim, zinciri yağlayacağım, temizleyeceğim, hatta zinciri değiştireceğim dediğinde bu daha kolay.
Evet.
Bunda bir kapağın içinde değil mi? Bakım evet içinde. Başka ne açıdan kıyaslayabiliriz? Maksimum hızlar mesela yüz elli cc bir scooterla yüz elli cc bir vitesli motorun hızları
O gene herhalde şey modele göre değişir hocam.
hemen hemen aynı mı?
Gene şununla kıyaslayacağım. Forza ile benim motoru kıyaslayacağım. Ee, aynı gidiyorlar.
Hmm.
Forza'da da yüz kırk beş, benimki de yüz kırk, yüz kırk beş zorlarsa.
yüz kırk beş gibi. Yani, anladım. Şeyi e, çok küçük bir ayrıntı ama ben onu e, scooter'da onu sevmiyorum mesela. E, gaz kolunu iyi dozajlarız bazen yere yapışsın diye, yokuş aşağı bile olsa yani bazen. Virajlarda falan gaz koluna ihtiyacımız var.
Hı hı.
Scooter'da e, tamamen onu ayarlayamadığın için, otomatik kendi ayarladığın için daha zor onu dozajlamak. Arka lastiğin yere basmasını sağlamak daha zor. Vitesli de daha avantajlı ama çok iyi, ileri devir muhabbeti.
Gene o devir muhabbeti.
Senin tork istediğimde alıyorum dediğin ya, aynı şey.
Evet.
Torku stabilite için kullanmak istedim ama bu ileri sürüş tekniği. Yani yeni başlayanlar için de muhakkak tabii ki iyi bir şey ama bu kadar ayrıntılı bakmalı mı onu da bilemiyorum açıkçası. Sen özetlesen şu açıdan şu, şu açıdan şu, nasıl özetlersin?
Özetleyeyim mi? Şey, unuttum.
So, tamam, ben sorular soruyorum o zaman.
<laughs> Tamam hocam.
Bir, kullanım kolaylığı ve koordinasyon açısından hangisi avantajlı?
Scooter.
Neden? Ne, bunda hangi neler var, onda neler var?
Yani fren ve gaz var. Ön fren, arka fren ve gaz var. E, bu tarafta vites, debriyaj hepsini ayrı ayrı koordine etmemiz gerekiyor.
Çünkü ayaklarımızı da kullanacağız yani.
Evet.
Başka.
Ve e, Barkın Bayoğlu'nun şöyle bir videosu vardı işte vites değiştirme muhabbetinde. Yani otomatik yaparken fark etmiyorsun ama onu izlerken diyorsun ki vay be ben ne başarıyormuşum. <laughs> Gerçekten burada öyle bir muhabbet var.
Değil mi? Dört, dört kamera, dört kamerayla izlediğinde evet.
Aynen öyle.
Biraz yük taşıyayım günlük hayatta, market alışveriş şu bu, işte toplantıya girdim, laptopum, montum, kaskımı kapalıyım dediğinde hangisi avantajlı?
Scooter.
Viteste ne yapmak zorundasın?
Vitesi de bagajın olacak, top case'in olacak.
Bagaj açmak zorundasın. O zaman şu, ya e, yerdeki tozdan topraktan etkilenmeyeyim, ayakkabım kirlenmesin, üstüm başım yağmurda daha az ıslansın, daha az üşüyeyim dediğinde hangisi avantajlı?
Scooter.
Scooter. Ee, peki yere düştü çizilmesin, hangisi daha?
Bu taraf vitesli.
Vitesli avantajlı.
Evet.
Sürüş keyfi alayım birazcık canım, hepten de işlevsel, fonksiyonel bakmayalım dediğinde hangisi?
Vitesli. Yine aynı şekilde.
Vitesli. Ne kaldı? Bakım maliyetleri aynı gibi.
Aynı yaklaşık olarak.
Maksimum hızları aynı, aynı gibi falan.
Aynı. Aynı C C, aynı güçte.
Durum bu. Başka ne kaldı kıyaslama? Fiyatlar aynı mıdır? Markaya göre değişir
Aynen değişir o da. Aynı sınıfta bulabilirsin.
gibi. Bence bence yeterince kıyasladık. Ne dersin bilemiyorum. Unuttuğumuz bir şey var da yorumlara yazarsınız yani.
Evet.
Oradan Özge doğum günü adına cevaplar. Ne diyorsun? Kapatalım mı sence?
Kapatalım hocam. Çok teşekkür ederim.
Başka. Ben teşekkür ediyorum.
İzleyicilerin de soruları olursa mutlaka yorum yapın. Biz takip ediyor olacağız her zamanki gibi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir de çan mı vardı?
Fikirleriniz, e, çanı da açalım. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.